Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben kendime güzel bir klan kurdum ama kimse gelmiyor ya. Evet arkadaşlar, klan bekleyemezdi bak. Klan herkesi bekliyorum bak. Klan ismi Hakan Oyun YouTube diyor arkadaşlar. Klan da böyle. Kanalıma gelmek isteyen herkesi bekliyorum bak. Yerimiz var. Arkadaşlar. 26 kişiye arkadaşlar kapasitem var. Arkadaşlar gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu kanalı yeni kurdum. Arkadaşlar herkesi bekliyorum vallahi. Gelen varsa herkesi bekliyorum. Arkadaşlar. Sonra kanalımız çok güzel. Gelmek isteyen varsa arkadaşlar çok iyi. Bak burada puanlarımız var. 69 puandayız. Kanalın genel sıralaması 9000 daha arkadayım vallahi arkadaşlar. Ama kanalı kurdum ya, o yüzden daha arkadayız. Kanal 382 arkadaşlar sıralaması 2000'den daha arkadayız ya. Evet arkadaşlar, herkesi bekliyorum valla. Gelen varsa herkesi bekliyorum. Ya da şuradan sakın alabilirsiniz. Hakan Oyun diye anası çıkıyor. Anasına bakın çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor. Herkese bekliyorum arkadaşlar. Klan kurdum. Gelmek isteyen herkesi beklerim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Gelmek isteyen herkesi arkadaşlar bekliyorum. Arkadaşlar gelen varsa yorum bırakın. Aşağı yorum bırakırsanız herkese alıyorum arkadaşlar. Sadece klan adını yazacaksınız. Klanı arkadaşlar sadece boşumuza önemli valla. Orada baş tuşuna basın. Size kabul edin. Size klana çekeyim. Herkese bekliyorum valla. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda 2000 yapmışsın. 2000 yapanlar çok arkadaşlar pas vereceğim valla. 2000 yapın lütfen. Sizden bir şey istemeyeceğim. Bu kanalda 2000 günüm bak lütfen. Abone olmak bedava. Abone olmak bedava bak. Desteklerinizi bekliyorum. Destek verin. Size ihtiyacım var. En sonunda aşağı katı butonu az kaldı. Neredeyse valla 2000 saat yapmak üzereyim. Az kaldı vallahi. Açacağım onu da inşallah. İnşallah bir 4-5 saat yaparsam açacağım inşallah. Artık bana da katılacaksınız. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden bir şey istemiyorum. Like, abone. Arkadaşlar bunu yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, çok sevinirim bak. Bizi benim desteğim parçasınız. Beni aile gibisiniz. Like atmayı, abone olmayı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.